Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Ses.
Namazın edepleri. Bir. Müezzin hayye ala salat derken namaza namaza kalkmak. İki. Müezzin kad kâmeti salat derken imamın namaza başlaması. Üç. Namaz kılan kimsenin ayaktayken secde yerine, rükuda ayaklarının üstüne, secdede burnunun iki tarafı iki tarafına, otururken kucağına ve selam verirken de omuz başına bakması. Dört. Erkek, erkeklerin cübbelerin kolları ellerine kadar iniyorsa ellerini ellerini dışarıya çıkarmak. Beş. Namazda esneme halinde esnemeyi engellemek. Bu mümkün, mümkün olmazsa sağ elle kapatmak. Altı. Öksürüğü ve gerilmeyi mümkün olduğu kadar gidermek.